Merhaba arkadaşlar. Bugün e, tığ işi püskül yapımını göstereceğim size. Bunun için belli bir uzunlukta zincirinizi çektikten sonra ilk sıra trabzan yapıyorsunuz. Trabzan örgümüzü çoğu arkadaşımız biliyor ama yine de bilmeyenler için ipimizi tığımıza bir kere doluyoruz. Boşluğa bir kere batıp bir, iki kere de çıkıyoruz. Şu şekilde bir, iki. Trabzanınızın daha uzun olmasını istiyorsanız bunu üç kere de, de çıkabilirsiniz. Ben normalde iki defa da çıkmayı tercih ediyorum. iki. Bu şekilde bir sıra trabzanımızı yapıyoruz. Bu modeli özellikle bebek kıyafetlerinde yelek, yelek olabilir, hırka olabilir. Çok güzel duruyor. Patiklerde özellikle bebek patiklerinde de uygulayabilirsiniz. Benim sık sık uyguladığım bir modeldir. Bunu yabancı örgü sitelerinde bazı modellere baktığımda cetvelle yaptıklarını gördüm veya başka bir cetvele benzer bir materyalle yapıyorlar. Fakat bunun daha kolay yolu ki ben bunu senelerden beri bu şekilde yaparım. Parmağınıza ipinizi dolayarak yapacaksınız. Bu modeli de sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi dediğim gibi sıramızın sonuna geliyoruz. Bir sıra trabzanımızı örüyoruz. Modelimizin kurulumu model örerken modelin arka kısmında olacak. Yani gördüğünüz gibi bir sıra trabzanımızı ördük. Modelimizi ters çeviriyoruz. Modelimizi uygularken söylediğim gibi arka kısmından baş, e, uygulamasını yapacağız. Şimdi bakın, arka kısmında trabzan değil sık iğne olarak örgümüzü yapacağız. Fakat bunu yapmadan evvel dediğimiz gibi parmak işi halı üzerinde. İşaret parmağımıza ipimizi sarıyoruz. Daha sonra orta parmağımıza ipimizi doluyoruz. Şöyle geçiriyoruz daha doğrusu. Bakın bu şekilde orta parmağınızı araya alıyorsunuz. İpi tığla beraber alıp ilk boşluğa sık iğne olarak geçiyorsunuz ve tek seferde çıkartıyorsunuz. Bir zincir yapıyorsunuz. Şimdi tekrar yapacağım. Parmağımızı araya aldık. İpimizi tığımıza doladık.
İlk boşluğa batıyoruz ve tek seferde çıkıyoruz. Zincirle kapatıyoruz. Bakın, parmak örgülerimiz, saçaklarımız daha doğrusu oluşmaya başlıyor. Parmağımızı araya aldık. Orta parmağımızı tığımızı ipimize doladık. Şöyle parmağımızla hafif bir gerginlik sağlayacağız. Şu şekilde. İlk araya batıyoruz sık iğne olarak ve tek seferde çekiyoruz. Zincirle kapatıyoruz. Parmak arada bu şekilde sıra sonuna kadar gidiyorsunuz. Zincirle de kapatıyorsunuz, sabitliyorsunuz. Bakın diğer sıramızın gördüğünüz gibi püsküller oluşmaya başladı. İpimizi doluyoruz işaret parmağımıza. Orta parmağımızı araya alıyoruz. İpimizi dolayıp araya batıyoruz ve tek seferde çıkarıp şu şekilde örgümüz sıra sonuna kadar geliyoruz. Son derece zevkli, yapması zevkli bir model ve oldukça da gösterişli bir model oluyor. Özellikle bebek kıyafetlerinde daha evvel de bahsettiğim gibi örmenizi, uygulamanızı tavsiye ederim. Şöyle parmak arada, bakın, şu şekilde tek seferde çıkıp araya daha yavaş bir şekilde gösteriyorum. İlk boşluğa batıyoruz. Tek seferde sık iğne olarak çıkıp zincirle tamamlıyoruz. Parmak. Bunu bir cetvelle veya başka bir materyalle yapmaktansa parmağınızla yapmak daha kolaydır. Şu şekilde. Bakın arka kısımda gördüğünüz gibi püsküllerimiz, parmağımıza doladığımız kısımlar oluşuyorlar. Şu şekilde. Böylelikle dediğim gibi modelin hep arka kısmından. Arka kısmına geldiğimiz zaman parmak dolama işlemini yapıyoruz ki püsküllerimiz modelin ön kısmında kalsınlar. Ve sıramızın sonuna geliyoruz. Şu şekilde bir püskül daha yapalım ve sıra sonuna gelelim. Şimdi örgümüzün ön kısmına geçtiğimiz zaman tekrar bir sıra trabzanla devam ediyoruz ki modelimizin arka kısmına gelip tekrar parmak örgümüzü yapabilelim. Şu şekilde gördüğünüz gibi tekrar bir sıra trabzan yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu